Şimdi yanlış olduğu ortaya çıkan tedavi protokolleriyle salgın pandemiye çevrildi.
Derin nefes alın.
Aşının iddia ettikleri kadar işe yaramadığı ve aslında sağlık için değil çeşitli kurnazlıklar için kullanıldığı anlaşıldı. Sizi gidi aşı kurnazları sizi.
Aşı kurnazlığı dediğimiz bir tablo var insanlar arasında. Yani insanlar toplumda rahat ede, hareket edebilmek, rahat seyahat edebilmek, uçağa binmek, otobüse binebilmek için e, aşı oluyorlar. Yoksa hastalıktan korunmak için değil.
Çocuğumu görmek için aşı oldum.
Valla ben dördüncü oldum.
Na- nasıl karar verdiniz olmaya? Bir e,
Benim kızım Kanada'da. Ben bir buçuk yıldır çocuğumu göremiyorum. Gidecek olursam benim orada karantinada olmam gerekiyor iki hafta. Ya da çocuğum orada kalacak olursam işine gidemiyor. Çünkü benimle birlikte aynı evde olduğu için. Böyle bir şey yaparak ama her şeyi göze aldım. Ben çocuğumu görmek istiyorum.
Dayatmaların bilimsel olmadığı geç de olsa anlaşıldı. Pandemi dayatmalarının en yılmaz savunucuları bir bir çark etmeye başladı.
Maskenin işe yaramadığını söylüyoruz.
Kanada ayakta. Eşcinsel faşist başbakan Justin Trudeau'nun pandemi politikaları halkı isyan noktasına getirdi. Kamyonculardan beyaz yakalı otoritesine neşter. Ülkedeki faşizan izolasyon tedbirlerinden dolayı işlerinden olan tır şoförlerinin günlerdir süren protestolarıyla dalga geçip dikkate almadı. Ancak elli bin tırdan oluşan yüz kilometrelik protesto kuyruğu Trudeau'nun aklını aldı. Korkudan bilinmeyen bir yere kaçırıldı. Küresel pagan teröristler şimdi tedarik zincirini tamamen kırmak istedikleri gıdayla insanlığı kendilerince terbiye etmeye çalışıyor. Önümüzdeki dönemde işte bu yüzden gıda kıtlığı yaşanabilir.